Ben köyümü özledim.
Ya Kemal Bey!
Ay!
Ya.
200. programımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Nasıl, neye dayanarak bunu alıp nasıl kesersin? Hem de bir hiç uğruna.
Vicdanım rahat, mağdur edebiyatını bana sökmez. Bakacağım Sabiha, bulamazsam ne yapabilirim şu an?
Bulamazsın inşallah. Podyumda da bak ben seni ne yapacağım.
Ne yapıyorsun? Bak bana böyle konuşup durma.
Ne demek ne yapıyorum?
Ne yapıyorsun sen?
Yiyin birbirinizi, inşallah birbirinizi yemekten geriye hiçbir şeyiniz kalmaz.
Sen bugün 40 kere kolye alacağım dedin ya, ben 40 kere Rümeysa gitsin dedim. İnşallah da gidersin.
Nur böyle giderse zaten kolyeyi alamaz. Kimse ona kolye yüzü göstermez. Önce kendini toplaması lazım ki o kolyeyi alabilsin.
Sen çok konuşuyorsun.
Tamam, susuyorum o zaman.
Fazla gereksiz konuşuyorsun.
Bir de saten elbise giyiyorsun. Bir de buradan göbeğin çıkıyor, buradan bunlar çıkıyor, buradan bunlar çıkıyor. Mümkün değil. Sana kolye yüzü göstermeyeceğim.
Bence o bu hafta buradan gidecek. Beni oradan kolye aldığım zaman izleyecek evinden.
Doya Doya Moda'nın 8. haftasında aramızdan ayrılacak olan yarışmacımız